Ata Demirer'in son filmi Bursa Bülbülü'nün eğlenceli kamera arkası görüntüleri, İrem Derici'nin sosyal medya ile ilgili enteresan açıklamaları ve çok daha fazlası. İşte magazin dünyasından renkli haberler.
Magazin dünyasında acısıyla tatlısıyla hareketli bir hafta geride kaldı. İşte ünlüler dünyasında bu hafta yaşanan gelişmeler. Melis Sezen ve Onur Tuna ile reklam yüzü oldukları markanın lansmanındayız. Sosyal medyada yaptığı paylaşımlarla sık sık gündeme gelen Melis Sezen, telefonla çok fazla vakit geçirmiyormuş.
Telefon delisi şey değilim, telefonsuz yapamayan ya da elinden bırakmayan değilim. Mesela o biraz doğacılar benim. Ben çünkü doğada kendimi kaybediyorum, kendimi kaybediyorum, kendimi buluyorum. Aslında yani bütünleştiğim yer olarak hissettiğim için hepimizin de öyle zaten aslında.
Onur Tuna'ya geliyor söz. Son Akşam Yemeği filminde Mustafa Kemal Atatürk'ü canlandırmaktan büyük gurur duyuyor yakışıklı oyuncu.
Ee, çok keyifli çalıştım. Ee, çünkü Mustafa Kemal Atatürk gibi artık bir kimlikten çıkıp bir ideolojiye dönüşmüş, bizim için çok önemli olan bir insanı canlandırdım. Bu benim için hem onur verici bir şeydi hem de e, zorlayıcı bir şeydi. Ama iyi bir iş çıkardığımıza inanıyorum. Ee, çok güzel olacağını düşünüyorum Atatürk projesinin.
Son Akşam Yemeği filminde Mustafa Kemal Atatürk'ü canlandıran Onur Tuna'nın setten makyajlı ve kostümlü olduğu bu video yayınlandı.
Televizyon
Son Akşam Yemeği filminin setinde Onur Tuna'nın zeybek oynadığı anlar sosyal medyada çok beğenildi.